Şuraya getir bari poşeti.
Dur. Poşetini getireyim sana.
Koy getir şuraya.
Evet Ayhan Bey. İki tane gopez, bir kırmızı mercan.
Erkek mercan arkadaşım.
Erkek mercan.
Birader torik çekeceğim.
Bir de bunun top mercanı var mı?
Var, var. Bunların bir de yavşak mercanları var.
Ee, yapma ya.
Yavşak deyince e, kelime adabında yanlış anlaşılmasın.
Yok yok, sen kötü kötü anlatma da.
Yavşak demek e, pirenin he
Ayhan abi. Ben uzağa kadar atabiliyorsun. Şunu atsana be.
dikin yavrusu.
Abi sallayıp da atamıyor musun? Ya ne kadar zaten. Sen kafanın üstünden çeviriyorsun. Bir şeyler yapıyorsun.
Şov yapıyorsun.
Abi bu pilleri niye atıyorsunuz ya?
Lütfen bak balık.
Atık pil var, atık pil kutusuna at bunları.
Olay şu Mert Bey. Tabii. Tabii sabit.
Şu manzaranın güzelliğine bak ya.
Hadi ya şunu fırlat.
Arkadaşlar ne yakaladınız?
Bak. Bak bak.
Evet, Mert Bey baş yakalamış.
Ben de bakalım. Orada şey var.
Çok kötü bir gündü.
Berbat bu.
Vallahi dalgıçlarımız bile hiç balık alamadı. Bu en büyük balığı Volkan Bey aldı.
Evet.
Volkan Bey
Başın büyüğünü aldık.
uyuyarak balığın büyüğünü aldı.
Ters toplan sen ya. Böyle toplan.
<laughs> Uğurlu hareket yapacaktı, sonradan vazgeçti. Şok.
Ne oldu abi?
Hı?
Senin sırtın ağrımadı mı ya çakallarda?
Ters toplan. Yok.
Çakal değil oğlum, çakıl. Hayvan. Çakallardan diyor.
Şey var diyor. Sünnet olan var.
Şey yapmadım yine. Ayhan abi tiz gözüküyor Ayhan abi.
Ha?
Nasılsın? Var mı bir şey?
Hı hı.
Görüyorum görüyorum. Ben sen miyim?
Kimin telefonu? Senin mi? Telefon çalıyor beyler. Allah. Bu arkadaşımız daha olta atmayı bilmiyor. Alışacak alışacak. Öğrenecek.
Şerefsiz kapat lan.
<laughs>
Bir de takacak oltaya.
Vallahi neredeyse arkadaşını atacak.
Bir de adam atacak beni de canlı yem olarak ya.
Ferhat Bey'in bir özelliği var. Yemi attı mı e, oltayla beraber atıyor.
Bir oltaya beni de takacak ya.
<laughs>
Ama amına
Allah sokacak seni. Kaç kaç kaç. Sırtında ensende Ferhat abi.
at dedim atmadı ya.
A, kıçın orada. Vallahi geziyor.
Torbayı getir Bilal.
Gece geç yarısında bu ağacı ellerimizle kazıyıp geldi mi? Yakmaya çalıştık ama yanmadı namussuz.
Güzel ya.
Hı?
Nereye gittin
Hala duruyor yarısı. Türk kahveleri. Ne yapalım? Bu kadarlık oluyor. Hijyen diye bir şey yok burada. Rezillik diz boyu. Her şey dağılık, pislik.
Rezilsiniz, rezil. Ben utanmıyorum.
Vallahi ya, ayıp ya. Size yakıştıramadım. Bakalım bu ne kadar kalmış. İyi varmış. Az kalmış. Çok pasaklı bu arkadaşlar ya. İçip içip atıyorlar sağa sola. Evet. Bir tane daha yaşıyor. Canlı. Hareket et bakayım. Hareket et. Evet, yaşıyorlar daha. Ölmemişler. Büyük bu başarı. Bu benim oltam.
Çekiç nerede birader?
Aha orada.
Selam balık.
Allah Metin!
Allahu Akbar.
Bizim Hizbullahçı arkadaşımız.
İşte Amerika'da kement atma şampiyonu olan Ayhan Bey'i atış yaparken görüyorsunuz. Uzaya kadar attı. Evet. Gay club'larımızın özenle yapmış olduğu yemler.
Torbaya getir. Kamil torbayı getir.
Allahu Ekber.
Torbaya getir. Geliyor bir tane de.
Evet.
Yolda lan belki bir tane daha alır.
Kopezci Ayhan'ın Kopezci Ayhan'ın yakaladığı,
Gopez, Gopez geldi. Çek, çek, çek. Adam, adam Gopez çıktı ya.
evet.
Arkadaşım böyle gördüğünüz gibi pazara torbaya.
Ya artık şunu da de.
Atar mıyım ya, manyak mısın? Birader.
Niye atsın ya, baksana.
Atılır mı lan, yenir o.
Birader Mert dikkat et bastığın yere birader. Olduğun yerde olta biriktiriyor çünkü.
Ee, bu balığı normalde teknede yakalayanlar, bizim arkadaş kıyıda yakalıyor.
Ben şuradan bir yem alayım.
Büyük bir başarı. Gerçekten kırmızı mercan Gopez.
Abi şuradan bir yem alayım.
Arkadaşlar ona altın yumruk buruşlu Ayhan diyorlar.
Günü, günün rekortmeni.
Evet, bir gay arkadaşımızın yanındayız.
Size daha neler yapacağım arkadaşlar.
Boru kurduyla mı aldın?
Evet.
Boru kurduyla tutuyorum.
Bir Yaban T V programında Fransa'nın
<laughs> Minik geldi.
Şimdi, şimdi bak yakalayacak, atamayacak.
Paris Saint Germain. La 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 tamam hadi.
Aa vallahi attı, büyük başarı.
Ha. Tamam ama yapalım bu oltada herkesin ayağına takılıyor birader.
Yakına attı.
Olta dedim ne biliyorum ne
takriben dört yüz metre ileri attı. Bakınız, oltasının boşluğunu alıyor. Evet. <clears throat> Kendisi Sheraton'da aşçı aynı zamanda.
Yaşatma mı yapıyorsun? E su dayanmaz ki orada.
Ha? Ben yaşatmaya getireceğim şimdi ya. Durmaz mı?
Su durmaz orada ya.
Emer gider onu ya herhalde. Evet.
Şeylerimizi çek hacı.
Serin serin besin ya.
Malzemeleri çek bak. Rezillik diz boyu halde pislik. Hijyen diye bir şey yok. Her şey darmadağın.
Efendim, herkesin bildiği Mavi Jeans firmasının genel müdürünün yanındayız. Kendisinin ee, balığa karşı ayrı bir zevki var.
Aha geliyor. Aha geliyor. Aha geliyor. Bak bak
Evet.
Bak gel şimdi
bak bak baş geliyor.
Çıngırakçı Bilal.
Bunda var bir şey ama ne var bilmiyorum.
Baş var. Merakla suya doğru bakıyoruz.
Ama geliyor. Ne geliyor? Yosun, yosun geldi.
İnanılmaz.
Evet.
Yosun şeklini almış bir balık.
Ama ağır çekiyordu ha.
Siktir lan.
Şimdi fırlatayım. Balık olsun, barışa girsin. Aha bir tane yengeç havada uçtu. Uçtu.
Mert Bey.
Fransa'nın keşfedilmiş, edilmemiş sularının bulunduğu yerlerde avlanmaktayız.
Geliyor mu?
Hakan Bey doğduğu günden beri burada avlanmakta. Oltayla torik çektiği söyleniyor. Kıyıdan.
O bir Fransız.
O bir lejyoner.
Gittiği gibi geriye geliyor bak.
Al oğlum gey.
Geceden beri bu yemler duruyor, hala gelmedi balık. Dur şunu atayım.
Hadi Feryat Bey, sizden bir şey bekliyoruz. Atak. Kombine.
Çantamın yanında olması lazım.
Çekiç. Bak Bilal'in çantasının yanında. Çekiç mi takacaksın yine?
Böyle bir rezillik olamaz ya. Gün boyu balık yakalayamadık.
otuz beş santimden ufak torikleri suya atıyoruz.
Evet. Mesela örnek. Ayhan Bey torbasını gösterelim size.
Ayhan Bey yakaladığı balıkları çocuk esirgeme kurumuna bağışlıyor. Şöyle baksana, <laughs> biz oltayla atamıyoruz, adam nereye attı ya?
Bayağı uzağa atıyor ama ha.
Diyorum ya size.
Bak bak. Millet kırmızı çupra geldi bak. Kırmızı çupra geliyor bana.
Abi şu duruşa bak. Şu çekişe bak.
Gördün mü?
Geldi mi? Hadi ya.
Bak balığı çek balığı.
Abi şu güzelliğe bak ya.
Balığı çek Bilal. Bilal. Balığı çek.
Poşeti çekeyim mi? Yok yok boş. Aha geldi valla.
Balık var diyorum size, siz yarak geldi diyorsunuz ya.
Haşa. Gopez. <laughs>
Allah Allah.
Vallahi kopez ha.
Vallahi güzel abi.
Bravo Ayhan abi, vallahi bravo.
Çekil lan arı.
Abi. Ayağım bir tava yaptı geldi ya. Balık balıktır ya, manyak mısın?
Tabii canım, güzel balık ya.
Bakayım Ayhan Bey.
Buyur kardeşim. Bunun gibi üç tane de orada yaşatmanın içinde var.
Ha, hacı bokunu göster demedik. Yüzünü, yüzünü göster.
Boku buradan mecbur çıkıyor. Mecbur çıkıyor.
He.
Boku çıkıyor. <laughs> Boku çıktı bu işin. <laughs>
Evet.
Ayhan Bey'in yakaladığı torikler.
Lidaki, torek, çupra, mercan, kırmızı mercan erkek.
Beyefendi bu balıklar küçük. Niye bunları tekrar denize salmıyorsunuz?
Abim ben ölçtüm onları.
Ölçtüm. <laughs>
Gopez'in normal boyutu. İki parmağımın ucunu geçti mi koy içeri.
Ha tamamdır.
üç santimden büyük balıkları salmıyor.
Onaylanmıştır. Hadi bir daha görelim sizi.
İnşallah. Allah'ım sana geliyorum. Allahu Akbar diyerek atıyorum bu.
Balık olsun.
Balık olsun hiçbir yere girmesin abi. Balık olsun oraya girsin abi.
Balık olsun yaşatmam da olsun.
Hah. On numara bir söz Mert Bey'den geldi.
Ayhan Bey boru kurtlarını bizzat kendi çıkartıyor.
Aha çekti vallahi, Hakan abiye bak. Abi şu gelişe bak ya.
Paket.
Böyle bir seksilik olamaz.
Paket.
Geldim şimdi ayağının rekorunu kırayım. İki parmaktan bir parmak daha büyük.
Hakan Bey gazete ve gazete yakalıyor.
İki parmaktan bir parmak daha büyük.
Pazar ilavesi yakalamış.
Bak şimdi. Ayhan, iki parmaktan bir parmak uzun.
Hadi bakalım abi.
Bak gör seyret.
Getir ağzının içine sok.
Oğlum.
Allahu Ekber şey. A yüz bir.
Allahu Ekber.
A yüz bir oltası.
Hadi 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 hadi. <laughs> A yüz bir oltası.
Lan söyledik ya. Yakalanmıyor. <laughs>
Bizimkiler kırıldı.
Yakına gidiyor abi, yakına gidiyor Hakan abi.
Ha?
Abi nereye attın sen? Yakına değiştirin, yakına gidiyor bak. Adam uzağa atıyor.
Doğru bak, Ayhan abi uzağa atıyor, çekiyor kopezleri.
Tamam senin at, senin üstüne on metre daha koy.
Senin birader bayağı uzağa atman lazım ya. Hakan abi.
Ha?
Senin uzağa atman lazım.
Sen bu kamışla bir yere atamazsın ki. <laughs>
Olduğu kadar ya.
Şu Mert, senin olsan var mı başka bir tane daha?
Yok.
Var. Bir tane şey var orada.
Aa.
<laughs> Urfa'da balık vardı da biz mi yakalamadık?
Ay. Arkasından neredeyse sen de gidiyordu da.
Evet.
<laughs> Var ya adama gö- Aa bak orası takılmıştı.
Mehmet, hadi koy. Aç abi arkanı.
Urfa'da balık vardı da biz mi yakalamadık?
Abi şu güzelliğe bak, şu pozisyona bak. Evet. Atış atış mesafesi. Evet. Helal olsun valla. Böyle bir atış olamaz ya. Az gitti hacı. Nihat abi böyle yapıyor. Ali Ağa'dayız ya.
Koşturuyor mu?
Koşturuyor koşturuyor koşturuyor. <laughs> Geliyor mu?
Allah nasip eder.
Hissediyorsun yani.
Allah nasip ederse abi.
Kutunda ne hissediyorsunuz Ayhan Bey?
He?
Kutunuz, kutunuzda.
Tuttuğumda ee, hoşuma giden bir zevk verici şeyler oluyor.
Evet, geldi, geldi.
Balığın zevki geliyor yani.
Yine geldi.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Geldi.
Balık olsun diyor. Ne bilen yaşatmaz olsun. <laughs> Abi ananı sikerim şimdi.
Balık olsun koşuyor.
Seni büyük bir amına koyayım. Ne ben bir olmasın ya. Ne yapacağım? Yok
Yok yok, istediğini yapabilirsin. Ayhan Bey kendi elleriyle hazırlamış olduğu.
Ayhan Bey, bu balıkla ne alıp veremediniz var hep bu balıktan yakalıyorsunuz?
Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim bu bak.
Bir alt, bir alt dudak ver.
Gel yavrum sen yaşatmaya. Kardeşlerinin yanına götürün. Ayırmıyorum seni.
Son bir dakika. Şöyle bir geliştirelim.
Vallahi bravo Ayhan abi. Ne?
Vallahi.
Adam işte şeyliğini çıkardı ya. Değil mi Ayhan? Tavada.
Abi öyle ya. Eve gittiğim zaman boş gittim demeyeceğim hani.
Baksana ne tutuyor ya.
Benim çocuklar bir şeyler görsün hani. Karaya yüzümüz olsun, altmış milyon balık parası vermeyelim yine amına koyayım.
Şunun güzelliğine bak.
Getir abi. Atma abi. Çok mu bak?
At, atma atma.
At at onu at ufak at.
Ha ufakmış. Abi küçük balıkları atıyoruz.
Bilal Bey buyurun, e, benim torikleri toplayalım, olmuştur.
Biliyorsunuz üç metrenin altındaki ahtapotları suya geri salıyorum. Çünkü büyümeleri lazım.
Tabii.
Bazı arkadaşlar iki metrelik ahtapotları yiyor. Şiddetle yadırgıyoruz.
Kınıyoruz o arkadaşları. Rastgele.
Sağ ol dostum.
Hacı bunda ne var?
Bunda kendi çiftliklerimizde yetiştirmiş olduğumuz yengeçlerimiz var.
Var mı bir şey? Boş.
Hoş.
Yengeç.
Bilmez mi saklaması ya?
Boru kurdu var.